Bismillahirrahmanirrahim. Amener Rasulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Peygamber, elçi, Rabbinden kendisine indirilene inandı. Müminler de inandılar. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine inandı. La nufarriku beyne ahadin min rusulih. Onun elçilerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz dediler. Ve kalu, ve dediler ki semi'na, işittik, ve ata'na, itaat ettik. Gufraneke Rabbena, Rabbimiz bizi bağışlamanı dileriz. Ve ileykel masir, dönüşümüz sanadır. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kimseye gücünün üstünde bir şey teklif etmez. Leha ma kesebet, herkesin kazandığı iyilik kendi yararınadır. Ve aleyha mektesebet, kötülük de kendi zararınadır. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbimiz unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kama hamaltahu alellezine min qablina. Rabbimiz bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır bir yük yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bihi. Rabbimiz bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Wa'fu anna. Bizi affet. Vaghfir lena. Bizi bağışla. Varhamna. Bize merhamet et. Bize acı. Ente mevlana. Sen bizim sahibimiz, efendimizsin. Fansurna alel kavmil kafirin. Kafirler toplumuna karşı bize yardım et.